banüwebtv'ye hepiniz hoş geldiniz. Özel Gündem başlıyor. Bugün yanımızda e, şu anda Kürşat Yalçınkaya var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba.
Nasılsın?
E, iyiyim. Siz nasılsınız?
İyi ben de vallahi koşturmaca.
Ben ilk defa sunuculuk yapıyorum şu anda. Biraz gergin olabilirim.
Çok güzel bu. Bu mükemmel bir şey.
<laughs> Sen, sen daha tecrübelisin benden.
Vallahi ben baksana ben masaya falan sarılacağım.
<laughs>
O vaziyete geldim.
E, şimdi konferansta anlattınız zaten birazcık ama birazcık seyircilerimize de anlatalım.
Keyifli.
Nasıl başladınız?
Vallahi e, ben bu, bu benim için bir çocukluk hayaliydi. Ben çocukluk hayalimin peşine koştum. E, ilk olarak hayalimi fark ettiğimde ailemden, annemden destek aldım. Bu da belki çoğunuza küçük böyle bir çocuk, e, çocukluk hikayesi gibi gelebilir ama bir televizyonun, tüplü bir televizyonun arkasına geçip anne ben gözüküyor muyum dedim. Evet annem dedi ki evet oğlum gözüküyorsun dedi. Belki de çoğu kişi için saçmalık gibi ama o günden beridir kendimi televizyona ve ekranlara çok yakıştırdım. Çünkü annem beğendi beni ve evet oğlum çok güzel gözüküyorsun demişti. Ve ondan sonra evet zaten anne desteğini aldım.
En büyük desteği almışsınız.
Üstüne de YouTube denemeleri, e, sosyal medyadaki başka platformların denemeleri, en son TikTok'ta kendimi buldum ve bugün buradayım.
Yani TikTok'ta kendimi buldum. Ben de buna değinmek istiyordum.
Evet.
Şimdi aslında baktığımızda televizyon ilk baştaki hayalin.
Evet.
Ama sonra hiç o zaman bilmediğim bir mecra mesela. Daha varlığı bile yok belki de. Nasıl oldu bu TikTok serüveni? Sence okey miydi yani? Tamam mıydı?
Şimdi şöyle, e, ilk YouTube'a girdiğimde zaten çok fazla vlog denemeleri, şaka, sokakta şaka videoları çekiyordum. E, aslında daha fazla ben vlog falan çekmeyi çok seviyordum. Çünkü vlog videoları izlemeyi de çok seviyordum. Ama sonrasında e, baktım ki izlenmiyorum. Yani diyorum ya yedi sene boyunca sürekli olarak videolar çektim ve iki yüz izleniyor, üç yüz izleniyor.
Hı hı.
Maksimum bakıyorum böyle şey falan, nasıl diyeyim sana, işte video yüz izlenmiş, altında dört yorum var, üç tane şey, abi seni çok seviyorum, bakıyorum kuzenim. Yani birazcık dalga konusu gibi oluyor ama e, TikTok'ta ilk girdiğimde bana çok cringe gelen şeyler vardı. Ben de bunlarla dalga geçmeye başladım. Sonra bu işin diğer tarafını fark ettim.
Hı hı.
Oraya kendimi e, geçirdim ve günde yirmi video atmaya başladım TikTok'a. Bu bugün bin altı yüzden fazla TikTok videom var. E, TikTok benim için bir basamak oldu. Ben oraya basıp YouTube'a ve Instagram'a attım kendimi.
Ee, çok güzel bir yere değindiniz. Ben şeyi merak ediyorum. Şimdi ilk başta TikTok zaten müzikaliydi. Dans videoları vesaire çekiliyordu.
Evet.
Sonradan TikTok'a döndü bu.
Hı hı.
Ee, ama hep böyle şeydi. Çok cringe bir yer.
Evet.
İşte dalga geçme muhabbeti bence onu bir tık artık şu an günümüzdeki konuma getirdi. Ve bunu aslında sizler yapmışsınız gibi oldu biraz.
Çünkü estağfurullah öyle demek olmasın. Elhamdülillah bugün buralara geldik ama e, şöyle bir durum var ki Aslında TikTok'un içerisine reklamlar girdi ve e, büyük markalar girdikten sonra aslında buranın da büyük ve e, güçlü bir mecra olduğu ortaya çıktı.
Hı hı.
Çünkü anlık etkileşim olarak en yüksek etkileşim bugün TikTok'tan alıyorsunuz. Bugün Instagram'a bir video attınız. Eğer ki çok fazla takipçiniz yoksa ya da gerçekten güzel bir sunum yapmadıysanız Reels olarak belli bir yere kadar izleniyorsunuz. Ama TikTok'ta bu asla böyle değil. Bir videonuz çok samimiyse, çok güzelse ya da İnsan, bir insanı yakalayacak bir video yakaladıysanız hemen oradan bir kitle, sizi e, ilginizi çeken insanları bir araya topluyor. Dikkat edin. Sabah izlediğiniz video ile akşam izlediğiniz video, sabaha karşı izlediğiniz videolar birbirinden ayrıdır. Sizin ne izlediğinizi size sunan bir platform. İşleme sistemi de bu zaten. TikTok bunu çok iyi yaptı ve bugünkü yerini bu şekilde çok iyi koruyor. Çünkü e, ya da oyunculuğa tamamı aslında kendini önce bir TikTok'ta gösteriyor ve oradan da çok fazla etkileşim alıyorlar.
Ya orası bir de sanki bir tık daha arkadaş ortamı vibe'ı veriyor sanki bana.
Evet.
O yüzden de işte oraya girene daha işte bizden gözüyle bakılıyormuş gibi sanki. Bu yüzden de işte YouTube olsun vesaire orada değil de TikTok'ta kendini bulmanı bununla bağdaştırıyor musun abi?
Çünkü TikTok'ta bütün samimiyetimi verdim aslında.
Samimiyet.
Ben ben benim arkadaşlar ben ve o günden bugüne gerçekten hala aynı samimiyeti vermeye çalışıyorum. Üzüldüysem üzüldüm, kızdıysam kızdığımı söylüyorum. Ama bir yerden sonra çok da üzüldüğünüzü söylemek iyi olmuyor. Çünkü gerçekten sizi sevenler oluyor ve onlar çok üzülüyorlar. Yani gerçekten öyle bir şey ki, örnek veriyorum işte arkadaşım var, arkadaşım bana kanka ben çok üzülüyorum dediğinde evet ya üzülüyor demek yerine bir çocuk üzülüyor, bir problem var dediğiniz zaman insanlar da size aynı bu şekilde yaklaşıyor. Ve bir zaman sonra da bu üzüldüğümler falan çok fazla insanları sıkmaya başlıyor. İnsanlar böyle sonuç olarak eğlenmeye ve mutlu olmaya geliyor. Ben giriyorum.
Ee, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Son bir sorum var. Şimdi konferanstan beri düşünüyorum aslında. Daha on iki yaşından başlamışsın. Ee, işte hala okuyorum <laughs> falan dedin askerlik muhabbetini. Biz şu anda sizin yaptığınız mesleğin okulunu okuyoruz.
Hı hı.
Baktığınız zaman. Ee, bunu yapmak ister miydiniz? Yani okulla bunu yapmak ister miydiniz? Yoksa o on iki yaşındaki çocukla mı devam etmek isterdiniz?
Şöyle, e, aslında on iki yaşındaki çocukla yapmak isterim. Çünkü o bu işi heyecanıyla ve para kazanmasını bilmeden yapıyordu. Bu bence en doğru stili. Ama e, okul okuma kısmında da benim bilmediğim ama eminim ki senin çok fazla bildiğin stratejiler var. Yani burada e, bir doğru ürün pazarlama e, ya da bir kişiyi nasıl daha fazla viral yaparım, nasıl daha fazla konuştururum, nasıl sosyal medyayı gerçekten gündem haline getiririm, bunları ben bilemem.
Hı hı.
Bunları sen burada aldığın derslerle beraber biliyorsun. Ve bence böyle bir okul olması da mükemmel bir şey.
Tebrik ederim okulun içinde bu arada.
Teşekkür ederiz.
Vallahi benim de okuyasım geldi şu an, öyle bir şey oldum ki beni de aranıza alın.
Teşekkür <laughs> ederim.
Deyip kazanamıyorum burayı. Düşünsene, ben bir de yüz seksen bir aldım T Y T'den. Zar zor girdim zaten B S O'ya. Kaç puanla girdiniz?
Ben üç yüz bir falan bir puan galiba.
Sen?
O, o civarlarda benim de.
Ama kötü yani.
üç yüz küsur.
Ya benim şansım yokmuş işte. Ben bu yüzden böyle gelmişim ben. yüz seksen aldım.
Ama şöyle söyleyeyim, artık kalkmadı mı baraj? <laughs> Ben öyle.
Yo, yüz seksen baraj, yüz elli barajı kalktı. O da reziller için artık. <laughs> Ben bir de ilk sınavda yüz yetmiş dokuz buçuk aldım. Abime söyledim. Dedim ki abi yüz yetmiş dokuz buçuk aldım. Bana, bana böyle yapıyor. Diyor ki oğlum tamam hadi şimdi gerçeği söyle. Vallahi dedim abi yüz yetmiş dokuz buçuk aldım ben. Onun yüzünden şeye de giremedim. A Y T'ye girememiştim.
Çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim. Kocaman öpüyorum sizi.
Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk.
İsminle hitap ediyorum ama bir problem olmaz herhalde.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
E, nasılsın öncelikle?
Vallahi çok iyiyim. Az önce çok güzel bir konuşma yaptık. Çok samimi, çok güzel geçti. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Süper.
E, aslında aynı soruyu soracağım.
Hı hı.
Çünkü bir başlangıcı olmalı bu işin.
Evet.
Ben dinledim ama insanlar da birazcık dinlesin <laughs> istiyorum.
Evet, sosyal medyaya nasıl başladığımla alakalı değil mi?
Evet.
Ben nasıl başladım? Ee, biraz mantıksal bir yerden bu işi yapmak istiyordum tabii ki. Her, her bu işi yapmak isteyen herkesin içinde tabii bu işte bir heves olması lazım.
Hı hı.
Her iş için böyle. Çünkü hevesin olmayan bir şeyi sadece para kazancı hırsıyla başlarsan altı ay sonra, bir yıl sonra falan para kazanmayacağını da göreceğin için hemen o kısa süre içerisinde bırakacaksın.
İlerlemez. Hı hı.
Ben de iki bin yirmi yılında pandemi zamanında bunu bir fırsata çevirerek TikTok'ta başladım sosyal medyaya. İçerik üretmeye başladım.
Direkt TikTok'tan girdin.
Aynen, çünkü TikTok o zaman çok ön planda olan platformdu.
Evet. En çok sanırım viral olduğu o zamandı.
YouTube'da aynen pandemi geldi zaten, herkes evde ve telefonlarla.
Hı hı. Kahve şeyleri, tarifleri falan.
Aynen. Her şey o dönem çok patladı.
<laughs> Evet.
Ben de o durumu, durumu biraz kullanıp çok fazla içerik üreterek günde dört tane video atarak bu arada.
Hı hı.
İşte sabah on bir, öğlen üç, akşam altı, akşam dokuz.
Evet, sen bunu bir şeye, e, programa şey yaptın yani, bindirdin.
Evet, evet çok çalışıyordum.
<laughs>
<laughs> Evet, abi çok çalıştım o dönem. Öyle başladım yani.
E, peki sence nasıl TikTok'ta patladın? Yani neye dayanıyorsun?
Ha, anladım.
Samimiyet mi yoksa gerçekten işte günde dört tane video atman mı yoksa başka bir şey mi var?
Hı hı. Yani şöyle, e, ne kadar çalışırsan çalış, bir yerde eğer insanlar seni bir şekilde benimsemiyorsa takip etme refleksi doğmuyor.
Hı hı. Evet.
Sen çok izlenebilirsin, on milyon izlenebilirsin ama on milyon izleyiciden bir kişi bile seni samimi bulup seni beğenip bir şeyini seni takip etmeyebilir. Ki öyle de olan çok insan var.
Hı hı.
Video bir milyon izleniyor, gelen takip sayısı yüz falan yani, anladın mı?
Evet. Ben mesela geçiyorum direkt.
Ha, mesela aynen.
<laughs> Beğeniyorum ama geçiyorum.
Yani evet ya yüzde seksen aslında çalışmadır bence.
<laughs> Hı hı.
Yüzde yirmisi de hatta yüzde yetmiş çalışmadır. yirmisi otuzu da samimiyet, işte karşıya verdiğin histir bence.
Ya bir de TikTok az önce de konuştuğumuz gibi daha samimi bir ortam olduğu için orada işte atılan yoruma da çok e, rahatlıkla, çok samimi bir şekilde karşılık verebiliyorsun.
Hı hı. Evet. Hatta video bile çekip cevap verebiliyorsun.
Aynen öyle.
Ee, belki de bu işte karşılıklı etkileşimden dolayı da senin işte kitleye verdiğin samimiyetten dolayı böyle oldu belki de.
Hı hı. Evet, belki de.
Ki muhtemelen. <laughs>
Ya bilmiyorum ama tam formülü zaten buradan şunun formülü bu diye zaten kimse böyle bir şey diyemez.
Hı hı. Ama birazcık mantıksal ilerledim diyorsun. Yani bu karar aşaması nasıl oldu?
Yani evet.
Yani e, ben buradan para kazanacağım diyerek girmemişsin anladığım kadarıyla.
Yani para kazanmak tabii ki insanın aklında en temel yerde oluyor aslında.
Hı hı.
Çünkü yirmili yaşlarındasın, on sekiz yaşındasın. yirmi beşini düşünerek hayata şu an herkesin buradaki, o, burada yüz yirmi kişi var arkadaşlar bu arada, arkada büyük bir ekip var. <laughs> Yani herkesin kafasında bu soru vardır. Ama tabii bu işe başlayıp çok kısa zamanda para kazanan bir insan ben görmedim. O yüzden heves, istek.
Ama sen bunu, ben bunu bir iş olarak yapacağım kafasıyla girdin.
Evet ya, yapmak istediğim için zaten çok çalıştım. Ama bırakacağım yeri de biliyordum. Eğer olmazsa artık salacağım, bırakacağım.
Hı hı.
Kafamda o da vardı yani bir yerde.
Anladım. Şimdi sosyal medya zaten, e, linçler vesaire zaten bildiğimiz şeyler bunlar.
Hı hı. Evet.
Sen hiç bu tarz bir şeyle karşılaştın mı ya da bundan korktun mu buna başlarken, onu merak ediyorum.
Ben hiç korkmadım. Çünkü zaten e, bu linç yemenin de psikolojisini kaldırabileceğimi düşündüm.
Hı hı.
Tabii ki bu linç muhabbetinden insanlar böyle hayatlarını bitirecek derecede şeyler yaşıyor fiziksel ve manevi olarak.
Hı hı.
Ama ben zaten bu işi yapacaksam dedim, bunu da kaldırabilecek kapasiteye ulaşmam lazım diye hep kendimi böyle bastırdım.
Kendini ona odaklayıp başladın yani.
Evet, odakladım. Çok da linç yiyen bir insan değilim zaten.
Hı hı.
Zaten bir konuda bir şey yersem yaptığım işin arkasında olurum diye düşünüyorum. Açıklamasını ona göre yaparım insanlara diye düşünüyorum.
Evet, mantıklı. Çok teşekkür ederim.
Yaşamayan yoktur.
<laughs>
<laughs> Bravo.
Ha işte bu be.
Ben çok teşekkür ederim.
Bravo. Bungalov adam.
Çok memnun oldum.
<laughs> Bungalov adam.
Çok sağ ol. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Dikkat et kendine.
<laughs> Hoş geldin Emir.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Klasik şey. <laughs> Geçelim.
E, klasik.
Evet. E, hoş geldin bu arada tekrardan. Teşekkür ederiz geldiğiniz için hepinize.
Sağ olun, hoş bulduk. Biz teşekkür ederiz.
Şimdi klasik sorumla başlıyorum.
Evet.
Nasıl başladın? Yine biliyorum, ben dinledim ama merak ediyorum.
Yani şöyle, futbolu bıraktığım dönem büyük bir boşluğa düştüm.
Hı hı.
Neler yapabilirim diye düşünürken, içeride de bahsettiğim gibi kız arkadaşımın çok vakit geçirdiği bir uygulamada video video paylaşarak başladım. Ondan sonra direkt ben mecra değiştim.
Hı hı.
Çok orada kalmadım. TikTok'ta çok kalmadım. Direkt YouTube'a geçtim. YouTube'da uzun video üretmeye başladım. Öyle başladım. İşin aslında.
Güzel bir başlangıç.
Ya bir de niş bir içerik, futbol.
Hı hı. Tam onu söyleyecektim, evet.
Hani o işten o yüzden o, konuşamıyorum.
Yani <laughs> hiç önemli değil, ben de öyle.
O yüzden benim işim diğer arkadaşlarıma göre biraz daha kolay oldu.
Ya işte tam bunu soracaktım. Kolay mı zor mu aslında?
Öyle mi?
Çünkü herkese hitap eden, evet futbol. E, çok kişiye hitap ediyor ama sonuçta e, bir eğlence, sosyal medya yani eğlence içerikleri paylaşılan bir yer genel olarak.
Hı hı.
Hani sen bunu aslında e, futbolla da bağdaştırıyorsun, yani kaynaştırıyorsun diyeyim.
Evet evet.
E, daha zor değil mi? Çünkü o herkese hitap ediyor. Bu yani senin yaptığın sadece bir kitleye hitap ediyor.
Hastasına nitelendirebiliriz.
<laughs>
Şöyle <clears throat> ilk başta kendim zorlanıyordum.
Hı hı.
Çünkü reklam alman için ya da örnek veriyorum daha fazla kitleye ulaşmak için içeriğini genele yayman gerekiyor.
İşte bunu belli toplantılarla ajansım sağ olsun, arkadaşlarım sağ olsun, influencer arkadaşlarım. Tabii kendim de düşünerek geliştirdim. Zaten mesela Instagram'a girip baksan sen işte kadınlar futbolu çok ilgili değil ya, yanlış anlaşılmasın bu dediğim.
Hı hı.
Senin bile kahkaha atacağın içeriğin var.
Evet, evet baktım.
Çünkü baktın mı?
<laughs> Baktım.
Yalandan mı güldün peki?
Yok. Hatta Elif'e baktım. Bu iyiymiş falan oldu.
Ha, evet, teşekkür ederim.
<laughs>
Çok sağ ol. <coughs> Biraz hastayım, çok öksürüyorum.
Hiç önemli değil.
Ee, o yüzden kendimi o yönde geliştirdim. İlk başta çok zorlandım kitleyi büyütmekte falan ama bir işi doğru yaptığın zaman, güzel yaptığın zaman, bir de benim rakibim yoktu şansıma.
Hı hı.
Kaleci içeriği üreten birini gördün mü?
Evet. Yok.
Ben de görmedim.
Bir de e, ben futbolu eğlenceli çok da e, bunu kendi işi olarak yapan birini de görmedim.
Sonra
Yani evet, futbol hakkında e, komedi videoları vesaire çekiliyor.
hı hı.
Buna okeyiz ama bunu herkes dışarıdan bir göz olarak yapıyor.
Hı hı.
İçeride olan biri olarak yapanı ben görmedim şahsen.
Tanışmış olduk.
<laughs> Memnun oldum.
Ben mutluyum böyle olduğu için. Futbol deyince akla gelmek de hoşuma gidiyor. Umarım daha da büyür gider. Yani şu an mesela futbolcu olamadım ama futbolcuymuşum gibi hissediyorum. Mesela maç izlemeye falan gidiyorum stada. Böyle el sallıyorum falan insana. Çok hoş oluyor.
Tanınıyorsun. <laughs> Ee, şey soracaktım. Anlatırken e, bu işe başlarken duygusal bir döneminde olduğunu söylemiştin.
Evet.
E, bunun işte işine nasıl bir etkisi oldu? Yani çünkü az önce de konuştuğumuz gibi linç kültürü var artık yani.
Hı hı.
Hani ne kadar linç alıyorsun ya da alıyor musun onu bilmiyorum ama sonuçta bu da bir risk. Hani hiç sıfırdan başlıyorsun ve yapabilirsin yani bunu alabilirsin, linç alabilirsin ve duygusal olarak kötü bir dönemdesin.
Hı hı.
Hiç böyle yapamam, edemem diye düşündüğün oldu mu?
Yok, hiç olmadı. Zaten linç kültürüne çok alışkın biriyim futbolculuktan. Çok küfür yedik.
Hı hı.
Aynı hikayeyi burada anlatmayacağım şimdi ama hani zaten böyle şimdi sana sosyal medyadan yazıyor çocuk.
Hı hı.
Evinde otururken böyle bir şey içerken yazıyor. Abi bok gibi olmuş video falan. Tamam mı?
Hı hı.
Ben bunu canlı yaşadım. bin beş yüz kişi sana küfür ediyor ya da kötü bir özelliğini söylüyor. Bir de futbol oynuyorsun.
Alışkınsın yani.
Mobbing sürekli. Alışkındım. O yüzden böyle linçler beni çok yormadı. Hatta ben zaten şeyden beslenen bir adamım.
<laughs> Kaos.
Kaos, acı ve dramdan beslenen bir adamım. İşime geldi. Seni öldürmeyen şey güçlendirir.
Güçlendirir. Aynen.
Aynen öyle.
Evet. Ee, <laughs>
Şenol Güneş'i çok seviyorum. Alakasız. Şenol Hocam.
Şu anda benim sorularım tıkandı.
Çünkü futbol bu kadar.
<laughs>
Arkadaşlar futbolla ilgili soran var mı ya? Soru bulamıyoruz.
Ronaldo mu Messi mi? Bunun cevabını ver artık lütfen.
Ona cevap vermem. Onun cevabını vermem.
Ne olursun.
Ronaldo, Messi mi, Şenol Güneş?
Tamam, Web T V özel.
Web T V özel Şenol Güneş.
Web T V özel Şenol.
Şenol Güneş. Çok teşekkür ederiz. Bizi burada çok güzel ağırladınız.
Tamam. Bir soru daha soracağım.
Ha buyurun.
Evet, buldum şöyle düşünürken. Ee, şimdi asıl aslında yapmak istediğin şey futbolculuktu anladığım kadarıyla.
Girme be.
<laughs> Girmiyorum.
Buldu soruyu. Madeni buldu.
Ama sen şimdi sağlık nedeniyle yapamıyorsun.
Hı hı.
Ve böyle bir yere geldin. Şimdi sana bir seçenek sunsak, o mu o mu diye. Ya da şöyle söyleyeyim, şu anki olduğun konudan memnun musun?
Şu anki olduğum konumdan memnunum. Sorun buysa. Diğer soruyu soruyorsan hala geceleri tavana bakıp ben de aynı soruyu kendime soruyorum.
İçinde bir yara yani.
Tabii ki de içimde büyük büyük de. Pişman mıyım? Evet. Ama bu hale geldiğim için de çok mutluyum. Ya bu seviyelere geldiğim için mutluyum. O sorunun cevabını bulamadığım için bazen çok üzülüyorum. Ya acaba bunu mu isterdim, bunu mu isterdim, bunu mu isterdim?
<laughs> Böyle devam.
Web T V özel sededit veriyorum şu an. Buraya siyah beyaz.
Ama şöyle bakalım, iyi bir yandan bakalım.
Tabii yani her zaman bardağın dolu tarafına bakmak gerekir derler ya.
Bir işi en sevdiğin taraftan yapıyorsun.
Aynen öyle. Evet, daha geniş kitleye hitap ediyorsun.
Futboldan yapıyorsun.
Bir de sorumluluk, hem sorumluluk ama eğlenceli de aynı zamanda. Ya sen beni çok üzdün ya sorumla gerçekten.
<laughs> Çok özür dilerim.
Yok estağfurullah, şaka yapıyorum. Futbolcu olmak isterdim ya.
Şimdi arkadaş da voleybolcu, ondan biliyorum az buçuk hani dokunuyor.
Kaleci olmak isterdim. Sen de mi bıraktın? Sakatlık mı?
Yok, sakatlık değil. Yaş geçti.
<laughs>
Kaç yaşındasın?
<laughs> yirmi iki.
Nasıl geçti o yaş ya?
Şimdi şöyle, genç takımda oynayamıyorsun.
Gerçi haklısın. Evet evet.
Anca okul takımında oynadım falan işte. O da bitti artık.
Takım yok.
Özlüyorsun ama değil mi?
Tabii ki.
Düşünüyorsun. Eski böyle mesela dolabını açtın, forma çıktı tak.
Geceleri tavana bakıyorum.
Benim de öyle. Eldivenleri giyiyorum. Bir de bak işin kötü tarafı şu.
Pis kokan eldiven.
<laughs> O bir yana.
<laughs>
Şimdi yapamadığım, ya olamadım mesela futbolcu. İçeriğin de şimdi futbol. Her gün o kalenin üç direğin içine girince nasıl hissediyorum biliyor musun?
Evet.
Yapamadığım bir şey tekrarlıyorsun. Formayı katla, kramponları koy, siyah kauçuklar. Böyle full şeydesin artık. Artık mesela üzülmüyorum.
Tekrar.
Aynen sürekli bir ne denir ona? Söyleseniz arkadaşlar.
Sirkülasyon.
Sirkülasyon.
Sirkülasyon. Doğru kelime sirkülasyon değil.
Reenkarnasyon. Reenkarnasyon diyor.
<laughs> Kanka ne yaptın? Yani sürekli böyle acınla yüzleşiyorsun.
Döngü içerisindesin.
Yüzle... Ha, döngü ha, süper. Rutin oldu artık. Ha, üzülmek rutin. Ben set hep böyle set kalıyorum yani. Sana böyle bakayım böyle üç gün.
Ah be.
Kameraya. Çok konuşmasak mı artık ya? Web T V...
Okey.
Hayır o anlamda değil. Bu konuyu çok konuşmasak mı? Üzüldüm de anlamında. Web T V mi bu kanalın adı?
Bunny Web T V.
Bunny Web T V.
Ne?
Bunny Web T V.
Banu Web T V abone olmayan varsa ayıp ediyor. Hemen şu an abone olun.
Ha, evet.
Beğeni atın, like atın.
İşte bu.
Burada insanlar çalışıyor arkadaşlar. E, katılı özel, e, <laughs> katılı var mı sizde? Eğer ki bu video yüz like gelirse şey veriyorum, kupon veriyorum diyormuşum. Şaka.
Forma verelim.
Ne?
Forma verelim.
Yani forma veririz canım. yüz like'a da gerek yok.
Var mı diyorsun?
Tabii canım. Tamam, abonelerden birine ben forma hediye edeyim. Bir kişiye ama. Formam bitti lan. Video çekemiyorum. Herkese forma vere vere.
Tamam.
Bir kişiye sadece. Abone olan bir kişiye forma.
Kime çıkıyor? Sana çıkıyor.
Sana çıkmıyor.
<laughs> Bir.
O zaman
Çok eğlenceli. Ben çok eğlendim. Benim bak bence konuyu bitir, ben susmam çünkü.
tamam. <laughs> O zaman kapatalım.
Kapat, nasıl kapatıyorsun?
Bir de Kerim'in de yapacağı var.
Aa Kerim.
Birkaç şey.
Tamam, tabii ki.
Onu da şey yapalım. <laughs>
Yemek <clears throat> Aa rica ederim.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Büyük menajeri.
Hoş geldin Kerem. Nasılsın?
Hoş bulduk, merhabalar. Teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Ee, bildiğim üzere sen işin arka tarafındaki görünmez adamsın aslında.
Evet, mutfak kısmındayız.
Aynen. Nasıl ilerliyor süreç? Birazcık ondan bahsedebilir misin?
Süreç nasıl ilerliyor? Süreç oldukça yoğun ilerliyor. Aşırı bir diyalog var, trafik var, e, markalarla mailleşme süreci var.
Hı hı.
Yani bizim işte iş fenomene gidene kadar, reklam işinden bahsediyorum. E, influencer'a gidene kadar Aşırı bir diyalog dönüyor.
Hı hı.
Oradaki
Aslında sen aracı gibi bir şeysin diyebilir miyiz?
evet, aracıyım aslında. Yani bizim şirketimizde de şöyle ilerliyor. Ee, bir marka tarafı var.
Hı hı.
Bir de talentlarla ilgilenen kısım var. Marka tarafı direkt markayla konuşuyor. Ee, isimlerimizi gönderiyoruz. İsimler onaylanıyor. Biz de bunu işi influencer'a çektiriyoruz, yapıyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra biz marka iletiyoruz marka kısmına. Marka kısmı da direkt markanın kendisine iletiyor. Böyle lokomotif gibi ilerliyoruz yani.
Yorucu bir sürece benziyor.
Yani şöyle yedi yirmi dört telefon elimde olmak zorunda. Mailleşme süreci, durmadan mesajlar geliyor. Yani kaçırmamak gerekiyor bu işi.
Evet. Peki şimdi şey biraz kaos sorusu gibi olacak ama sence işin ön tarafında, yani kameranın önünde olanlar mı daha çok e, işin cefasını çekiyor yoksa siz mi?
Ya şöyle, tabii ki iki tarafında büyük zorlukları var. Ön tarafta olmak gerçekten özgüven isteyen bir şey. Sürekli bir şeyler üretmen gerekiyor.
Hı hı.
Ee, yani aktif kalman gerekiyor. Seni takip eden insanlara sürekli bir şeyler sunman gerekiyor ki seni takip etsinler, sevsinler.
Hı hı.
Bir kitle oluşturman gerekiyor. Arkadaki sürecin zorluğu da yani geceni gündüzüne katıyorsun ki sen de influencer arkadaşlarına bir şeyler katabil diye.
Hı hı.
Hayatlarına müdahale ediyorsun, yaşam tarzına, giydiğine, gezdiğine, arkadaş çevresine, her şeye müdahale etmek zorundasın. Bazıları anlamıyor olabiliyor ama <laughs> kesinlikle herkesin iyiliği için uğraşıyoruz. Sonuçta onlar bizi temsil ediyor, biz onları temsil ediyoruz.
Hı hı.
Birlikte büyümeye çalışıyoruz bu şekilde.
Ya aslında çok güzel. Birazcık da aile gibi yine.
Tabii bizde herkes o şekilde, aile gibi, aynen öyle.
Samimiyet var.
Ee, bizim bu işe nasıl girdiğimizi anlatayım sana istersen.
Çok memnun olurum.
Ee, öncelikle biz prodüksiyon kökenli bir şirkettik.
Hı hı.
Şöyle ki markalara danışmanlık veriyorduk. Sonrasında e, sosyal medyada böyle bir açığın olduğunu keşfettik. Özellikle TikTok'un daha yani Musical.ly'den geçişinden sonra bir açık olduğunu fark ettik.
Hı hı.
E, ilk influencerlarımızdan biri de, hatta ilk influencerımız Cemre Solmaz'dı.
Evet.
Tabii birbirimize bu şekilde eşlik ederek e, yeri geldiği işi birlikte öğrendik. Birlikte büyüyerek işi buralara getirdik. Yani bu işi aslında biz yapmaya başladığımız zaman yapan insan sayısı, yani ajans sayısı yok denecek kadar azdı.
Hı hı. Ki zaten TikTok'a da bu reklam vesaire çok sonradan geldi diye biliyorum ben.
Yani tabii yani devlet bile daha yeni yeni bu kısımları keşfediyor.
Hı hı.
Biraz da işleri zorlaştırıyor tabii. Yani böyle off the record. <laughs> Ya ben ilk bu işi yapmaya başladığım zamanlarda bile title'ımı bilmiyordum. Yani benim görev tanımım neydi onu bile bilmiyordum açıkçası. Bir şeyler yapıyorduk, ortaya bir şeyler çıkıyordu ama hani görev tanımım neydi, ne iş yapıyordum? İnan ilk başladığım zamanlarda bilmiyordum. Sonrasında ajansın içinde işte kreatif ekip kuruldu, marka kısmı oldu, talent kısmı var, işte metin yazarımız var.
Bu şekilde tamamen bir şirket olduk.
Ya aslında adım adım hep beraber büyüdünüz gibi.
Aynen öyle. Biz büyüdük, influencer büyüdü, influencer büyüdü, biz büyüdük.
Peki şimdi herkes genelde kamera önünü tercih ediyor ya da orada olmak istiyor, ona yönelik tavsiyeler istiyor. Ama bence kamera arkasında olmak isteyen bir kısım da var. Şimdi ben şu an kamera önündeyim ama normalde kamera arkası <laughs> tercih ediyorum.
Tabii yani
Ee, ne tavsiye verirsin? Yani nasıl ilerlenmeli bu süreçte?
yani şöyle kamera önünde olacaksa eğer bu işi gerçekten kendine misyon edinmesi gerekiyor. Sürekli bir şeyler üretmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani sürekli günceli takip etmesi gerekiyor. İşin arka kısmından, mutfak kısmından bahsedersem de yine aynı şekilde günceli takip etmek gerekiyor. Ee, sürekli sizin de güncel kalmanız lazım iş anlamında. Ben mesela sürekli içeride söyleşideyken de sürekli telefonlayım.
Hı hı.
İşte sürekli markalar geliyor. İçeride farklı bir trafik var. Influencerların toplantıları, organizeler. İşte buraya gelmemiz, buradan gitmemiz, dönüşte mesela reklamımız var <laughs> Emir Rivriv ile.
Şimdi yazmış daha şey oturmadan yazmış.
Ee, az önce mesela reklamla alakalı bir şey yazdım. Sürekli aktif kalmam gerekiyor. Kafam sürekli burada. Yani arka tarafında zorluğu bu.
Ya peki şey, insanlarla iletişimin nasıl? Yani na- senin kişisel olarak değil de bu işin insanlarla iletişim tarafı nasıl? Yani çünkü markalar genel olarak büyük markalar oluyor. Yani ya da ne bileyim kaprisler vesaire oluyor mu?
Kesinlikle oluyor. Yani <clears throat> üst perdeden bakan insanlar oluyor. Ee, İlla ki insanız yani sonuçta.
Hı hı.
Bir hata yapabiliyorsun. Bu hatanın işte üstüne giden insanlar oluyor. Seni ezmeye yermeye çalışan insanlar oluyor. Ya bunlara aldırış etmemek lazım. İşini doğru yapıyor, yaptığına inanıyorsan hiçbir sıkıntı yoktur.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
banüweb T V'ye abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.